İkinci periyot. Halil Ege başlattı oyunu. Mete. Mete geldi. Mete döndü. Mete indirdi. Emir yükseltti Can. Can Gökçe. Can Gökçe bıraktı. Ali Aras. Halil Ege içeride. Turnike olmadı. Alpege aldı reboundu, bıraktı. Steps kararı mı? Hayır, çizgiye basmış. Halil Ege başlattı oyunu. Tekrar Mete ile geliyor. Petna. Mete pası. Can'ın haberi yok ama Allah'tan Emir orada. Mete. Mete döndü. Halil Ege. Bıraktı Emir'e. Emir üçlüğü var Petna'da. Aa, olmadı çemberde. Seken top. Alpege aldı reboundu. Alpege, Mete ve Halil Ege baskısı var. Hücum alanında pas. Şimdi içeride şut olmadı. Bir kez daha rebound Petna'nın ve Halil Ege ile hücumda. Halil Ege döndü. Mete. Mete bıraktı. Ali Aras. Halil Ege. Halil Ege döndü. Mete zorladı. 4 kişi arasında şut olmadı. Savunma aldı reboundunu. Yüksek pas. Topa dokunan Ayaz var top oyun dışında. Ege Atanur çok yüksek pastı. Halil Ege başlattı oyunu. Mete yüksek pas. Can Gökçe. Can geldi, indirdi pasını. Ali Aras bomboş, çok kenara bıraktı şutu. Ege. Ege Atanur. Atanur döndü. Alpege. Alpege bıraktı. İçeriği zorlayacak ama ufak bir dokunuş Ayaz'a. Faul düdüğü var. <clears throat> Petna'da Ata geldi. Can oyun kenarında. Oyuncu değişikliği var Petna'da. <clears throat> İlter geliyor oyuna. Diğer tarafta da Teşvikiye'de de İlter geldi oyuna. Başlattı oyunu. Şut olmadı. Ata. Ata ile geliyor Petna hücumu. Ata. Ata aktı. Ata şık bir pas girişimi ama savunmada kaldı top. Hızlı hücum. Pas yüksek. Tekrar tipledi Ege Atanur pasında. Basket geldi Teşvikiye'de.
9-9 beraberlik var. Dondu Ali Aras. Halige. Halige içeride. Faul düdüğü var. 9-9 beraberlik ikinci periyotta. Biraz o fiziki kuvvetten Teşvikiye götürüyor. Biraz rahatlasa Petna neler yapacak ama Hallige bıraktı Mete. Mete geldi içeri. İşte başlıyor. Biraz böyle de biraz daha paslaşarak oynayabilseler hep birlikte. 11-9 Teşvikiye geliyor Atanur'la yeniden. Ege Atanur dondu pasını Alpege. Topa dokunan Mete. Mete kazandı. Ata geldi yardımına ama Mete turnikesi aşmadı top çemberi. İki atış kullanacak faul çizgisinden Mete ile Petna iki oyuncu birden değişti. Teşvikiye Genç yeniden oyunda. Kuzey Emre yeniden oyunda. Teşvikiye'de Mete ilk atış. Mete ilk 4 dakikayı geride bıraktık. İkinci periyotta Mete ikinci atış yaptı basketi. 12-9. Bedelli geldi tekrar oyuna. <laughs> Arhan Halil oyun kenarında. Saçları kestirmiş ya, bedelli onun lakabı artık. Alpege bıraktı. Ege savunma dokundu topuna. Kuzey, özür diliyorum. Kuzey Genç. Kuzey Emre. Emre dondu. Emre bıraktı bası. Alpege şutu var. Olmadı. Savunma Ali Aras aldı ama ayağından top oyun dışında. Teşvikiye başlatacak oyunu. Kanka senin ayağına çarptı, haberi yok Ali Aras. Sen onu hissedemezsin. Kuzey başlattı. Alpege. Alpege dondu. Emre. Emre. Tekrar yükseltti oyunu Teşvikiye. Alpege. Aras. Arhan özür diliyorum, baskısı vardı. Emre dondu. Şut geldi. İlter olmadı. Rebound mücadelesi, paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Teşvikiye'nin. Tekrar başlatacak oyunu Teşvikiye. Kuzey'le. Kuzey bıraktı Alpege. Arhan baskısı var. Alpege dondu. Emre.
İlter perdesini aldı Emre. Emre çok kalabalık. Emir. Emir söktü. Emir geldi. Emir kaçırdı. Arhan aldı reboundu. Arhan tekrar geri döndü. Rakibine takıldı. Bıraktı pasını. Mete. Mete içeride. Mete döndü köşeye Emir'e. Emir şutunu kullandı. Olmadı yine. İlter. Kuzey. Bıraktı pası. Hızlı hücum var Eymen. Eymen'in topunu kazanan Ata var. Ata bıraktı Mete. Mete geldi. Kuzey'in üstüne. Kuzey dokundu topuna. Kuzey kazandı. Hızlı hücum Emre ile. Teşvikiye'nin Emre turnikesi var. Olmadı. Rebound savunmanın Ali Aras. İndirdi pasını. Petna geliyor hücuma. Mete döndü. Ata. Ata içeride bir kez daha Kuzey bloğu. Bu kez Ata'ya. 3 oyuncu birden değişiyor Teşvikiye. Ayaz, Ege oyundalar yeniden. Diğeri kim? 73 Aras oyuna geldi. Arhan. Arhan indirdi. Kuzey kazandı. Kuzey pası hızlı. Ayaz geldi. Turnike olmadı. Aras yaptı basketi Aras. 12-11 farkı 1'e indirdi Teşvikiye. Ata başlattı oyunu. Mete. İkili sıkıştırma var Mete'ye. Çarptırdı rakibine Mete top oyun dışında. Arhan başlatacak oyunu. Mete çıktı boşa. Mete, Ata. Ata aktı hücum alanına. Ata geldi. Ata bıraktı. Emir yükseltti. Arhan üçlüğü var. Olmadı çemberde seken top Aras'ın ellerinde. Teşvikiye şimdi Ege ile geliyor. Ege bıraktı. Pas çok hızlı. Ters. Emre yetişemedi. Top oyun dışında. 3 dakika 23 saniyemiz var. Kalan süre 12-11 Petna üstünlüğü devam ediyor. İlk periyotta Ata bıraktı Arhan. Mete. Mete müthiş bir baskı var. Emir aldı o pası. Emir geldi. Emir. Emir. Mete. Döndü pasını Arhan. Arhan gitti. Bedelli içeride 3 kişi arasında turnike olmadı. Emre. Emre yüksek pas hücum alanına. Ali Aras topla birlikte oyun dışında Ali Aras. Kazandı topu ama dokunmasan top dışarı gidecek ha. Ege, özür diliyorum. Kuzey başlattı. Ege'ye bıraktı. Ayaz. Aras. Ege Atanur 3 sayılık olmadı. Mete. Mete ters gittim mi abi? Aras dokundu ama top oyun dışında.
23'ü aldı süreyi. Karşılaşmanın hakemi Ata bıraktı Mete. Mete pası tekrar Ata'ya. Ata döndü Ali Aras. Ali Aras indirdi Emir. Emir önce fake, ardından çok kenara bırakıyorsun Emir. Pas çok yüksek. Ayaz. Karşılıklı çok basit hatalar. Emir'inki hata değil ama sayıyı kaçırıyor. Top kaybı Teşvikiye'den Ata. Mete. Ata'ya döndü. Ata geldi hücum alanına Ata. İkili sıkıştırma var Ata. Topuna dokunan Emre var. Top oyun dışında. 13 saniye hücum süresi Petna için. Ata başlatacak oyunu. Ata indirdi Mete. Mete döndü içeriye. İçeri gitsene abi. Arhan. Bedelli bıraktı pasını Ata. Ata. Emre savurdu Ata'yı. Oo hocam. Ama paylaşılamayan top kararı var. Yalnız fizik farkı çok fazla. İzlediğiniz gibi. Topla birlikte savurdu Ata'yı Emre. Ata bıraktı Arhan. Arhan blok geldi üçlüğüne. Devam, devam, devam Emre. Emre pası. Ayaz tekrar Emre kaçırdı. Ayaz aldı reboundu, indirdi. An topu kazandı. Tek fizik farkını yaşamayan Emir var şu ana kadar Petna'da. Mete çok sağlam duruyor. Çok kuvvetli duruyor. Emir. Arhan döndü. Emir. Emir gitti. Emir döndü. Ali Aras şutu var. Panyalı. Olmadı. Rebound savunmanın. Ege Atanur geldi. Faul düdüğü var. Basket faul. Arhan'a faul düdüğü var. 13-12 öne geçirdi takımını Ege. Bir de serbest atış kullandı. Onu da yaptı. 14-12 Teşvikiye üstünlüğü var şimdi. 1 dakika 26 saniyemiz var. Arhan başlattı oyunu Ata. Ata döndü Mete. Mete getirdi hücum alanına. Mete. Mete döndü Ata. Ata gitti. Ata içeride. Ata şutu var. Ata Karabulut olmadı Emre. Teşvikiye geliyor Emre ile hücuma. Emre geçti. Mete karşıladı. Kazandı topu rakibinden. Ayakkabı bağlansın diye oyun durdurdu karşılaşmanın hakemi. Petna hücumu devam edecek. 1 dakika 3 saniyemiz kaldı. İlk periyotta Koray tekrar oyunda. Ali Aras oyun kenarında. Ata başlattı oyunu Mete. Mete. Mete yüksek pas Ata'ya. Ata Karabulut. Ata Emre faali var.
Üçüncü takım faul oldu Teşvikiye'nin. Petna başlatacak Koray'la. Koray Ata çıktı boşa. Ata önü bomboş. Ata yükseltti Arhan'a. Arhan döndü içeri. Arhan! Bedelli! Harikasın. Şafak kaç. <laughs> 14-14 beraberlik var. Ege bıraktı. Emre döndü. Kuzey indirdi. Ege şutu ve basketi var. 3 sayılık kararı var. 17-14 yaptı skoru. Arhan baskı. Ege. Pas çok yüksek Ege'den. Top oyun dışında. Petna tekrar başlayacak. 18 saniye hücum süresi. Oyuncu değişikliği geldi. Emre kenarda. Oyuna gelen Burak var. Arhan pası hücum alanına. Ata. Ata Karabulut. Ata bekledi. Ata gitti. Ata. Ata döndü Mete. Mete süreye baktı. Mete pası Emir. 2, 1. Emir son saniye yaptı basketi. Aferin Emir. 17-16 ilk periyot sonunda Teşvikiye üstünlüğü var. İlk yarı sonunda.